Evet, güzel bir eserle yine karşınızdayım. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden adlı eseri geçmiş oluruz. Güzel bir eser, Malatya yöresine ait. Hasan Durak alınmış. Derleyen Nisan Öztürk ve notayı alan Neslihan Öztürk. Çok güzel bir eser. Bu eser Muhabbet serisinde Yılmaz Çelik, Erdal Erzincan ve Tolga Sağ okumuştu. iki veya üç değil bu. Olması lazımdı. Eser güzel. Ben de seviyorum Malatya yöresini. Bu eseri iki bin on altı ile iki bin on yedi'nin, daha doğrusu iki bin on altı ile iki bin on yedi'nin arasında bir yerdeyken bir geçmi, geçmiştik. Çok üstünde durmadım. Duramadım daha doğrusu. Biraz tuhaf geldi o zaman. Daha sonra bir iki yıl kadar sonra yine böyle bir yanda geçiverince kendimi toparladım. Bu türküyü şey yaptım. Eser güzel hakikaten de ben de seviyorum. Biraz da ufak tefek hatalarım olmuş olabilir. Ama olsun. Şimdi eserimize devam edelim. Bozmak yok. Buyurun dersimize başlayalım.
Eserimiz Maliki on bir sekiz bir eser. Okuyalım ve başlayalım. Tek ölçü, ölçü bir ölçü bir ölçü gideceğim. Es, Es. Do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do. Bir daha okuyalım. Es. Do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do. Baş alalım. Do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do. Demiş. Ben burada dokuz diyorum ama ben burayı yanlış yazmışım. sıfır olacak. Unutmayın. Es. Do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, re, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do. Devamına geçiyorum. Hemen. Devamında re, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si olacak. Okuyorum. Re, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si. Çalalım. Re, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si demiş. Baş bir daha alıyorum. Re, re, mi, do, mi, re, do, do, re, so, do, si, do, do, re, si. Alttan sonra şöyle bir daha alayım. Re, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si. Daha sonrasında devamına geçelim. Devamında re, do, si, si, la, si, si, do, la, do, si, la, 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 la. Olacağız. Yani okuyayım bir de şöyle. Re, do, si, si, la, si, si, do, la, do, si, la, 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 la. Çalalım. Re, do, si, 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 do, la, do, si, la, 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 la. Bir daha alıyorum. Re, do, si, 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 la, si, si, do, la, do, si, la, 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 la. Alarak tamamladık. Evet, şimdi şana doğru yavaş yavaş alalım kendimizi.
Şan kısmı bir ay doğar ilk akşamdan neylem kısmı yani. Okuyalım. Do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do. Alalım, ok okuyalım. Do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do. Çalayım. O, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do. Bir daha alıyorum. Do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do. En sonra devamına geçeceğim. Şimdi devamını alalım. Devamında re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, mi, re, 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 re. Yani ya, oku, okuyalım. Re, re, mi, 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 fa, sol, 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 fa, sol, mi, re, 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 re. Şimdi alayım burayı. Re, re, mi, mi, fa, sol, sol, fa, sol, mi, re, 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 re dedikten sonrasında bir daha alıyorum. Re, mi, mi, fa, sol, sol, fa, sol, mi, re, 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 re. Evet. Evet, eser bu kadar. Şimdi ben bunu bir çalayım. Birleş, bir de toplayalım artık. Es, do, re, mi, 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 sol, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, re, mi, do, mi, re, re, do, do, si, do, re, si, re, do, si, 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 do, la, do, si, si, la, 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 do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re, re, fa, fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, re, si, re, do, si, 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 la, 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 si, do, la, do, si, la, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, fa, sol, la. Do, re, mi, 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 fa, fa, sol, sol, fa, sol, fa, fa, mi, re, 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 mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, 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 do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 fa, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, re, mi, do, mi, re, re, do, do, re, si, re, do, si, si, sol, la, si, do, la, do, si, la, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la. Evet, eserimiz böyle hata varsa olacak. Ama olması elinden geleni yaptım.
Evet, eseri tamamlamış bulunuyoruz. Bir Ay Doğar ilk akşamdan, geceden, neydem neydem, geceden adlı eseri. Ben bunu artık dersimiz ilerliyor. Şu anda elli altıncı dersi oldu. Yani iyi geldik bayağı. Mart ayı, Mart ayı Nisan ayına doğru iyi bir ders oldu. Evet, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Güzel bir hafta dileğiyle.